Mahmut Övür, batsın bu ülke diye sevinenler. on altı Nisan'ın evetle sonuçlanması içeriden ve dışarıdan çok sayıda aktörün dengesini bozdu. Ama en çok dengesi bozulan ve ne yapacağını bilmeyen bu ülkenin ana muhalefet partisi C H P. on altı Nisan'dan bu yana C H P ne yaptı? Y S K'ya başvurdu, yetmedi. Danıştay'a gitti, olmadı. Şimdi AİHM yollarına düştü. İyi de Anayasa Mahkemesi'ne neden gitmediniz? Demek kararı millet verecek deyip puan toplamak iyi ama milletin kararına uymak kötü. Aslında C H P'yi yöneten siyasi akıl siyaset üretmediği gibi nasıl bir yol izleyeceğini de bilmiyor. Dün Sabah gazetesi manşetini on altı Nisan'dan sonra Türkiye nasıl güvenli liman oldu sorusuna ayırmıştı. Mesela borsa endeksinin doksan beş bini geçerek tarihi rekor kırması, ekonomik güven endeksinin on altı ayın zirvesine çıkması, yabancı yatırımcıların dört ayda iki nokta üç milyar dolarlık net alım yapması sadece birkaç örnekti. Ve en önemlisi tabii ki doların düşüşü. Dolar dün üç elli dört ile son iki ayın en düşük seviyesine ulaştı. Bunları uzatmak mümkün. Şimdi biraz geriye dönüp Türkiye'ye umut vermesi gereken C H P'nin sadece son beş altı ayda söylediklerine bakalım. Genel başkanından sözcüsüne, milletvekilinden il başkanına hangisi ağzını açsa kriz tellallığı yaptı. Bakın yirmi bir Kasım iki bin on altıda C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Selin Sayek Böke ne dedi? Bu ne bin dokuz yüz doksan dört krizine, ne iki bin bir krizine, ne de iki bin dokuz krizine benziyor. Bu bir reel sektör krizi. Böke yirmi dört Mart iki bin on yedide Türkiye ekonomisi can çekişiyor dedikten sonra şunları söylüyordu. Türkiye'de reel sektör krizinin çıkma ihtimali kapıda bekliyor. Son noktayı da on bir Nisan iki bin on yedide koydu. Ekonomik istikrarsızlık derinleşti. Türkiye'nin yaşadığı on beş Temmuz gibi kanlı bir darbe ve işgal girişimine, küresel kuşatmalara rağmen Türkiye ekonomisinin bırakın ayakta kalmayı iki nokta dokuz büyümesi bile başlı başına bir başarı. Ama ne yazık ki C H P sözcüleri çizdikleri kara Türkiye tablosuna kendi tabanını bile inandıramadı. Bu konuda bazı C H P'liler C H P tabanını bile ürküttü. Onlardan biri de C H P İzmir Milletvekili Aytun Çıray. Sandıkta yenemediği siyasi iktidara düşmanlıkla ülke ekonomisine düşmanlığı birbirine karıştırdığı için bakın ne diyor. Zorunlu alışverişlerin dışında ekonomik faaliyetlerimi en aza indiriyorum. Sözcüden başka gazete bile almayacağım. Bu ülke gerçeklerinden uzak bir muhalefetten söz ediyoruz. Öyle akla hayale gelmeyen şeyler söylediler ki sanki bunlar Türkiye'de yaşamıyor. Hepsi de batsın bu ülke havasında. Ama en akıl dışı olanını sona sakladım. C H P'nin bütçe görüşmelerinde sözcülüğünü de yapan İlhan Kesici, bakın bir televizyonda kendisine sorulan şu müthiş sorulara ne cevap veriyor. İki sorum var. Bir, tek adam olduğunda bankadaki dövizi Türk parasına çevirdim kararı verebilir mi? Üstelik bugün dört lirayken iki liradan çevirdim diyebilir mi? İki, mevduatların yüzde ellisine şu kadar süreyle el koyuluyor veya banka kasalarına el koyuluyor. Bu kararları verebilir mi? Verirse buna dünyadan nasıl tepki olur?
Normalde buna cevap verilmez ama ekonomi uzmanı Kesici fırsatı kaçırmıyor ve müthiş bir cevap veriyor. Olağanüstü hallerde şekil ve esas bakımından anayasaya aykırılığı iddiasıyla şekil bakımından demek buna el koydun koyamadın, dövizi T L'ye çevirdin çeviremedin demek değil mi? Bunu şekil ve esas bakımından anayasaya aykırılığı iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'nde dava açılamaz. Bitti. Her şeyi yapar. Türkiye'nin elbette ciddi ekonomik ve siyasi sorunları var. Ama muhalefet böyle mi olmalı? Böyle olduğu için C H P neden iktidar olamıyor sorusu için derin araştırmaya gerek yok. Mahmut Övür, Sabah.